Arkadaşlar, şimdi ben size bir yapay zeka söyleyeceğim. Eminim hepiniz mutlaka ondan en iyi şekilde faydalanacaksınız. Yapay zeka ile ilgili olarak özellikle proje yazma konusunda e, çeşitli çalışmalar yaptım ve bu konuyla ilgili olarak da e, videolar çekmekteyim. Amacım tamamen yapay zekanın en etkili ve en aktif şekilde kullanımı ve bu kullanım esnasında sizlerin faydalanmasıdır. Şimdi söyleyeceğim yapay zeka gerçekten müthiş. Yani artık bir üst modelini bekliyorum. Onun da herhalde müthişin müthişi olacak. Gerçekten mükemmel. Manus. Manus yapay zekasıyla, yani büyük dil modeliyle yapabileceklerinizin sınırı yok. Ee, bugün ben bir deneme yaptım. Gerçekten başarılı oldum. Öncelikli olarak free planda tabii ki kredimiz yetersiz kalınca e, isteklerimizi tam yerine getiremiyoruz. Mutlaka e, en azından on altı dolardı galiba bir ücret ödeyerek e, bir üst modele geçebilirsiniz. Manus'ta neler yapabilirsiniz? E, düşünün ki siz herhangi bir şekilde başvuru formunu doldurmuyorsunuz. Tamamen diyorsunuz ki benim kullanıcı adım ve şifrem WebGate'deki bu ve onunla ilgili olarak da kurumumla e, ilgili O I D numarasını veriyorum. E, aynı zamanda kurumumun herhangi bir şekilde stratejik planı varsa onu ekliyorum. Böylelikle e, konumu da tam olarak kendisini anlatan bir P D F olarak ekledikten sonra Manus size tamamıyla e, bir projeyi baştan sona dolduracak. Sizler de göndermeden önce üstünden geçebileceksiniz. Bu büyük ihtimalle önümüzdeki, yani Kasım ayından itibaren başvuru formları yayınlandıktan sonra bunu yapabileceğiz. Bunun da öncesinde ben deneme amacıyla Salto eğitimlerine e, başvuru yaptım. Yani başvuru yaparken sadece başvurunun olduğu linki aldım. C V'mi ekledim Manus'a. Aynı zamanda çalıştığım kurumun, derneğin neyse onun P I F dokümanını da ekledim. E, dedim ki sen bu kullanıcı adım ve şifrem de bu. E, sen benim yerime başvuru formunu doldurabilir misin? İnanın saat bir insan nasıl dolduruyor, bir insan hangi adımlardan geçiyor, tamamıyla size ekranda da bunu göstererek yapıyor. Bu gerçekten inanılmaz, yapay zekanın geldiği nokta bu. Ee, inanın başvuru formumu gönderdi. Şu anda e, bir iki denemeden sonra başarılı olabildi. Yani e, tam olarak da her, her başvuruda hemen göndermeyebiliyor. Tıkanıklık olabiliyor. Büyük ihtimalle Manus'un e, büyük dil modelinin bir sonraki modellerinde, yani üst versiyonlarında bunlar çok daha mükemmel olacak. Bu konuyu da eminim bir sonraki dönemde Erasmus başvurularında hangi tür proje olursa olsun e, Kendimiz başvuru formunu doldurmadan konumuzu vererek, O I D numaramızı vererek bizim adına başvuru formumuzu e, gönderecek, dolduracak. E, göndermeden önce de biz üstünden geçebileceğiz. Gerçekten büyük fayda. E, yani ben başvuru formu gönderemiyorum, zamanım yok, bu konuyla ilgili bilgim yok diyen arkadaşlarım herhalde bu sayısı azalacaktır. Gerçekten e, bu konuyu herhangi bir yerde, başka bir yerde duyamazsınız. E, bugün denedim, başarılı oldu. Eminim ki sizler de Manus'u deneyerek, yani yazacağınız komutlar çok basit. E, başvuru formum bu, kurumum bu, amaç hedeflerimiz bunlar, e, şifrem de bu. Lütfen git başvuru formunu benim yerime bu konuyla ilgili olarak doldur. Vereceğimiz komut bu. O sizin yerinize başvuruyu dolduruyor. Herhalde bir beş yıl sonra yapay zeka artık hangi boyuta gelir bilemiyorum. Biz Erasmus proje yazanlar için gerçekten büyük bir nimet.